Merhaba çocuklar, ben Selin Karacehennem. Evlilik, aile, ilişki, çocuk, bütün bu problemleri hallediyorum. Ben problem <laughs> çözücü desem daha iyi kendime. Fikir veriyorum, görüşlerinizi açıyorum. İlla gördüğünüz her şey, bu bu sebeptendir deyip girip de huzurunuzu, evliliğinizi bozmayın, birlikteliğinizi bozmayın diye uğraşıyorum. Şöyle olamaz mı, böyle olamaz mı? Biliyorum bütün bunlardan sıra kalmıyor. Bana çok miktarda yazıyorsunuz, soruyorsunuz. Ama beni tanıyanlar bilir 15 senede devamlı surette ben hep kendimden örnekler verdim size. Ve bu kitapta da anlattığım gibi ben zaten beni tanıyanlar çok fazlasıyla tanıyor. Herkes bana ait her şeyi tanıyor. Bunlar dolayısıyla kendi kendime diyorum ki ya bunun insanlara dertleriyle ilgili bilgiler ver genel anlamda. İşte bırak kendini anlatma, kendinden örnekler verme. Halbuki o verdiğim örnekler tam anlamıyla oraya cuk oturuyor. Mesela şöyle oluyor, böyle oluyor, ne yapacağım diyor. Ben ona anlatıyorum. Benim kocam da şöyle yapardı, böyle yapardı. Ben ona böyle cevap verirdim. Yerlere gitmek için ben çırpındıkça onun beni götürmemesi, sen işte çocuklarla git, annenle git, şoför seni götürsün filan demeleri. Bundan dolayı kızmamayı ama nasıl güzellikle aslanın ağzından yemini aldığımı, bir takım işe yarayan, evliliği kurtaran taktikleri, kocanızın karşısında yapmanız gereken işveleri, cilveleri, bunları anlattım. Flört edin kocanızla, ölene kadar flört edin. O zaman bana şunu soruyorlardı telefonla bağlı. Flört nasıl edilir Selin Hanım? Yani benim anlayamadığım bir şey, flört içten gelir. Sevdiğin insanla gayet tatlı olarak onu kırmadan, kavga etmeden, ona bir takım can alıcı noktalarından cızlatmadan, bağırmadan, çağırmadan gayet güzel insan sevdiği zaman, sevgi her şey. Seven insan karşısındakini isterse bizim gibi bilmem kaç senelik olsun yine de yapmaz. Şimdi tabii televizyonda bunu söylesem RTÜK Allah vermeye beni <laughs> kıymaya döndürür. Onun için burada daha rahat konuşacağım. Cilveleşmek dediğim gibi içinden gelmeyen, hissetmediğin bir şeyi yapmak değil ya da istediklerini yaptırmak için numara yapmak değil. Sakın yanlış anlamayın. Hepsinin altında yatan eşi mutlu ve mesut etmek. Ama ben o kadar yemekler yapıyorum, ev tertemiz, bunları yapmama rağmen kocam hiç mutlu mesut olmuyor. Ben de söylüyorum, İstediğiniz kadar börekler, çörekler yapın. İstediğiniz kadar ev mükemmel temiz olsun. Bunlar da şart. Ancak Davranışınız, konuşmanız, ses tonunuz. Ay bütün gün çolukla, çocukla, evle, evin içinde benden mi beklenecek hep? Tabii ki erkeklere de söylüyorum. Eşinize çok yakınlık gösterin. Güzelliğini övün, yemeklerine bravo deyin, ona önem verin, en sultanım, aşkım, sevgilim diye konuşun. Yani bütün bunların hepsi, inanın ki en güzel yemeği yapıp da ben dört dörtlük bir kadınım ama kocam benim kıymetimi bilmiyor diyenden daha fazla ilgi çekersiniz, sevgi çekersiniz. Kocanıza böyle o evin kralıymış gibi davranın. Erkeklere de söylüyorum, kraliçe gibi davranın. Hele bunu söze vurursanız, aşkım, sevgilim, karıcığım, yani tabii çoluğun çocuğun önünde söylememek için uğraşıyorsunuz. Ama ben de bunlardan çocuklar herhangi bir şekilde sizden kötü örnek almaz. Bilakis son derece memnun olurlar. Annem babamı seviyor diye. Biz yanak yana dans ederdik evin içinde kendimiz. Çok severdik dans etmeyi. Karı koca. Biz böyle dans ederken şarkıya eşlik eder. I found my love in Portofino'lar, bilmem ne, işte San Francisco'lar, All the Way filanlar, böyle bu tip şarkılar. Bunları biz yaparken bizim iki çocuk, yani oğlumla kızım, onlar da yanak yana dans ederdi. Onlar zannederdi ki dans etmek, hani şöyle yapıyorsun ya, aynı zamanda yanak yana dans etmek diye kabul ediyorlardı. Yani dans budur diyorlardı. Çünkü anne ile baba hep bu şekildeydi. Böyle bir huzur vereceksiniz eve. Böyle bir bakımlı olacaksınız. Kendinize güvenin. Güzel giyinin. Olabilecek en iyi şekilde saçınızı, başınızı, kokunuzu, her şeyinizi düzenleyin. Ay şimdi sırası mı? Ay çoluk çocuk. Ay benim yaşıma yakışır mı? Onu yapacak vakit mi var Selin Hanım? Üstünüz, affedersiniz, kızmayın bana, leş gibi yemek kokarken, bunu erkekler söylüyor bana. İşte üstünde sabah nasıl çıkmışsam aynı kıyafette diyor. Aynı şekilde kadınlar da çalışmayan erkeklere bilhassa, kocaları çalışmıyorsa işte geliyor terli terli bütün gün öyle geziyor. Ondan sonra bu arada şunu da söyleyeyim, sakın erkeklere söylüyorum, don gömlek evin içinde dolaşmayın. Ay kendi evimde rahat edemeyeceğim mi? Hayır. Bu bir saygısızlık oluyor. Ve bu yüzden kız çocukları büyüdüğü zaman kocalarını iç çamaşırla görüp de iğrenenler bile var. Unutmayın bu sözümü. O bir küçücük çocuk, kız çocuğunun ya da erkek çocuğu annesini evin içinde işte çırılçıplaktan vazgeçtim, sütyen külotla görmesi de doğru değil. O kadar dikkat edeceksiniz ki evdeki davranışınız, hareketleriniz, görünüşünüz göz bozmayacak.
Yani kendi evim nasıl, ne olurmuş ya, orada da rahat edemezsem ne olacak? Yok çocuklar. Kendi kendinizeyken bile hapur hupur şapur şupur yemeyeceksiniz. Bir usulle, bir adapla, bir göz zevkine hitap edecek şekilde davranacaksınız. Öyle hüdaverdi şeklinde dolaşmak, yemek, içmek, affedersiniz gaz çıkartmak, bunların hepsi yasak. Ben bunlarla mı uğraşacağım bütün ömrüm boyunca? Evet. Her şeyde olduğu gibi bu bir hayat mottosu olacak size. Devamlı başkalarının yanında, kendi başınıza iken dahi dikkatli olun. Herkes soruyor mesela el ve ayağını niye boyuyorsun diyorlar bana. Bu benim kendi zevkim. Ayaklarını kimse görmüyor ki. Ben görüyorum. Ben gördüğüm sürece beni rahatsız eden her şey, bırakın başkalarını, kocam veya karımın da görmemesi lazım. Çok düzgün olacaksınız, güzel kokacaksınız, çok dikkatli olacaksınız. Böyle pejmürde bir şekilde dolaşmayacaksınız. Saç baş karman çorman. At kuyruğu yapın, ne bileyim saçınızı tutturun, şunu yapın, bunu yapın ama düzgün. Aynadaki silüetinize bakın, düzgün olacak. Biliyorsunuz evlilikte en önemli şey sekstir. %80. Seks yaparken insanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Karısının veya kocasının daha evvelki davranışları, o böyle şekilsiz, çirkin konuşmalar, davranışlar, yatmalar, giyinmeler, saç baş dağınık, her birisi böyle havada, yüz göz çapaklı, bunları hatırlıyor. Adamın ya da kadının içinden gelmiyor yapmak. Dışarıda gördükleriniz hep böyle bakımlı, düzgün, insan içine çıkmak için belirli şekillerde görüyorsunuz. Evdeki kıyafetleriniz, davranışlarınız, şekilleriniz de aynen öyle oturacak. Otururken, kalkarken argo kullanmayacaksınız. Ama ben böyle hep böyle mi yaşayacağım? Evet, böyle yaşayacaksınız. Kendinize öğretin. Kimse yoksa bile yiyerek, böyle yaparak katiyetle hayır. Katiyetle hayır. Ondan sonra insanlarda iğrenme duygusu oluyor. İğrenme duygusu duyduğu zaman da karşısındakiyle düzgün, güzel, romantik şeylere giremiyor. Onun için çok rica ediyorum. Biz hayvanlar gibi değiliz. Daima insan olduğumuzu, her türlü güzel şeyin etki yapacağını hesap edin. Nasıl iş ve cilve yapılır? Geçerken bir öpücük, gelirken bir yana kalın. Ya da erkekseniz karınız geçerken böyle getirin, kucağınıza oturtun.
Ya da poposuna bir madik atın. Yani size anlatmaya çalıştığım flört edin, flört. Flört böyle nasıl olur diye sormayın bana. İçinizden geldiği gibi davranın. Kocanıza bakın ya da karınıza bakın. Ay ne kadar güzelsin, ne kadar hoşsun. Diyelim ki üzerinizde bir sabahlık var. Sabahlığın önü yırtmaçlı olsun. Bacağınız tabii ki temiz, düzgün, kremlenmiş. Hiç gülmeyin bana. Ay onunla mı uğraşacağım? Evet, onunla uğraşacaksınız. Hayatınızı, huzurunuzu satın alıyorsunuz. Öyle oturduğunuz zaman iki aradan böyle görünecek bacaklarınız. Aa içeride oğlum var, nasıl yapayım? Oğlunuzun filan olduğu yerlerde yapın demiyorum. Ama o çocuklar küçükken burada durduğu sürece siz karı kocasınız. Ama ben sevgili olun diyorum. Ha büyüdükleri zaman onlar zaten üstüne para verseniz yanınıza gelmiyor. Yani kalkıp da aman o görürse ne yapacağım? Geldiği zaman tamam, genç çocuğu ne olursa olsun uyarmamak için daha dikkatli olabilirsiniz. Ama kocanıza dikin gözünüzü, gülerek bakın, göz kırpın, ne bileyim hiç kimse yokken yapıverin. Ya da karınıza aynı şekilde. Benim eşim son zamanlarda Alzheimer'dı. Onu her yere götürüyordum tabii. Muayenehaneye de götürüyordum. Muayenehaneye gittiği zamanlarda içeriden çıkarken gelirken ya da bir sebep yaratıp içeriye kadar gidip gelirken onun orada oturduğunu görüp ona böyle bakardım, göz şeysi yapardım. Bana baktığı zaman nasılsın canım, iyi misin derdim ve bir öperdim onu. Şöyle yani herkesin içinde de böyle yapardım. Ondan sonra tamam bitiyor canım, hemen geliyorum falan. Bakın bunlara mecbur değilim. Alzheimer'lı karşımdaki. Ama ona sevgili muamelesi yapıyordum. Zaten ömrüm boyunca bu şekilde davrandım. Her vesileyle iki elim kanda olsa, biri elimde biri belimde, iki çocukla beni seyredenler çok iyi bilirler. Hep aynı şeyi anlatıyorum ama çok çekmişim herhalde. Birini dik olarak kızı böyle koyup belimi bir şeyle sarıyordum o çocuk ki bir elimde böyle arkasında, öteki de eteğimden tutuyor. Ben bu şekilde temizlik yapıyordum kocam gelmeden evvel. Etrafı topla, eğil, kalk, onu koy, onu koy, her şey. Ondan sonra aynanın karşısında tek elle saçımı düzeltmeler. Şimdi herkes diyor ki ne kadar güzel yapıyorsun mesela bu saçlarını. Kendim yapıyorum. Eskiden saçlarımda beyaz yoktu. Oksijeni basıyordum zaten açık kumralım. İşte sana şeydi, yüzüme krem, birazcık allıklar, sabah böyle adam bırakırken bile beni karşısında iki dirhem bir çekirdek görüyor. Geldiği zaman aynı şekilde yemek hazır. Onun hoşuna gitmeyen hiçbir şey yok evin içinde. Dağınıklıktı, şuydu buydu. Çocuklar gayet güzel kanmışlar, pijamalarını giymişler. Baba geldi, baba geldi diye kapıyı açıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? İşte saadet bu. Ondan sonra da giderken gelirken tam sevgili. Hemen yanına oturuyorsun. Ya da o Dar böyle koridorda falan illa bana çarpacak. Ben ona falan böyle. Hemen orada bir öpücük falan, kimse görmeden böyle kaçak aşıklar gibi. Anlatabiliyor muyum? Bakın ortaya seriyorum kendimi diyebilirim. Böyle yapın, şöyle yapın ama sizler hoşlanıyorsunuz beni tanımaktan. <laughs> Daha da tanıya tanıya bir hal oldunuz. Sizleri çok severek, öperek iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.